Bizim için peygamber peygamberdir yani. Peki buna rağmen veya diğer İbrahim Aleyhisselam'ın mucizesi, işte Süleyman Aleyhisselam'ın mucizesi, Davut Aleyhisselam'ın mucizesi falan, Yusuf Aleyhisselam'ın mucizesi, Eyüp Aleyhisselam'ın mucizesi. Ya bu mucizeler anlatılmamış dahi olsaydı, Kur'an-ı Kerim'de bunlar Allah'ın peygamberleridir dediğinden dolayı biz inanacaktık. Ama diyor üstadımız şunu söylüyor. Ya bunların diyor mucizelerinin nakledilmesi bir tarihi hikaye, kıssa, masal, yani hoşça vakit geçirelim, onları zaman zaman birbirimize anlatalım için değildir diyor. Nedir? Cenab-ı Hak bu mucizeleri bize anlatıyor, naklediyor. Aynı zamanda bize bir şey ima ediyor Allah-u Teala. Neyi ima ediyor? Bu mucizelerin aynısını yapamazsınız. Çünkü zaten adı üzerinde mucize. Ama bunların benzerlerini kanun ilahi olarak, ilahi bir kanun olarak kainata, evrene, tabiata yerleştirdim diyor Allah-u Teala. Yani çalışır çabalarsanız bunların beşeri olaraktan benzerlerini yapabilirsiniz manasında bize bir mesajdır diyor. Bunun için yer almıştır diyor. İşte onu söylüyor. Yani bugünkü teknolojiye, bugünkü sanayiye ve bugünkü fenne bizi iten, kamçılayan, teşvik eden bir Kur'an şeyi de, mesajı da peygamberlerin mucizeleridir. Ve bugün insanoğlu uğraşa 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 o peygamberlerin mucizelerinin numunelerini yapmışlardır. Mesela Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a asanla yere vur diyor. Enedrik bi asakel hacer. Fenfecerat min husnete aşrete ayna. Taşa vuruyor Musa Aleyhisselam, bir bildiğimiz çubuk. Ağaç parçası. Ve o taştan 12 tane su fışkırdı diyor Allah-u Teala. Biz aynısını yapamayız. Al bir tane tahta vur, olmaz. Ama böyle bir şey olabilir. Böyle bir şey olacağını, yani santrifüj dediğimiz hadise işte, jeoloji dediğimiz hadise, yer altından suların, hatta sularla beraber başka diğer istifadeye medar olan madenlerin de ne deniyor ona? Sondajda böyle bir şey daha deniyor işte. Neyse. Onunla çıkartabileceğine diyor bizi teşvik ediyor Allah-u Teala. İbrahim Aleyhisselam ateşe atılmış. Yanmış mı? Yanmamış. Diyor ki hani Cenab-ı Hak İbrahim Aleyhisselam'ı peygamber olduğu için bedenini yaktırmadı. Bedenini yaktırmadı. Ama üzerinde elbisesi vardı diyor, elbisesi. Elbisesi de yanmadı. Elbisesi İbrahim Aleyhisselam'ın kendisi değil. Hadi bedeni yanmadı. Elbisesi niye yanmadı? Bu diyor bize işaret ediyor ki, ima ediyor ki, yani öyle bir malzeme var ki öyle yanmayacak.
Yani bununla diyor ki ey insan çalış. Hadi bak böyle bir şey var. Süleyman Aleyhisselam havaya biniyor. Bildiğimiz şu atmosferdeki havaya biniyor. Biniyor diyorum artık. Ve 2 aylık mesafeyi, 2 ayda gidilecek olan mesafeyi bir günde gidiyor. Bildiğimiz rüzgar. Alıp götürüyor. Bakın. Yani bize havanın böyle fiziki bir yapısı olduğundan, insanın orada gidebileceğinden, çalışırsa onu bulabileceğinden ki insan bulmuş. Mucizenin aynısını yapamayız. Şimdi Allah peygamberler nasip eder. Yani hadi çık, yürü, git diyemeyiz. Ama ne olmuş? İnsan çalışa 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 havada ipsiz, zincirsiz, desteksiz, şusuz busuz kalabilme ve mesafe alabilme teknolojisini geliştirmiş. Çok örnekler var. <clears throat> Daha da örnekler, daha da ileri var. İleri şeyler var. İşte mesela <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Ve übriyül ekme ve abrası ve uhil mevta biiznillah. İsa Aleyhisselam mucizesi. Ben alaca hastalığını diyor İsa Aleyhisselam. Anadan doğma körleri iyileştiririm diyor. İyileştiririm ve Allah'ın izniyle ölüleri de diriltirim diyor. Yani İsa Aleyhisselam'ın öne çıkan mucizesi tıp. Tıp. Bununla bize bir mesaj veriyor Allah-u Teala. Bakın yani ölümü diriltme olmaz ama ölüyü diriltme noktasına kadar, yani ölümcül artık bu gitti bitti denilecek ama ruhu bedenden ayrılmamış. Yani bitkisel hayat mesela diyelim ki veya ona yakın hastalıkların şifasını buluncaya kadar Cenab-ı Hak bize kapıyı açmış. Sadece çalışmaya bağlı bir şey. İşte şunu söylüyor Hazreti Üstad. Yani İslamiyet'in ruhunda, mayasında, mahiyetinde öyle bir hal var ki bütün maddi, medeni birikimlerin hepsini bünyesinde taşıyor ve bizi de teşvik ediyor. Bunları yapın diyor. Yani lisan olaraktan da Kur'an-ı Kerim teşvik ediyor. Akledin, şuur edin, düşün edin. Yani kafamıza vuruyor. Sadece o kafamıza vurmakla da kalmayıp bize bir takım şeyler de gösteriyor bize. Ya bakın yani motifler de gösteriyor. Bir takım şekiller de gösteriyor. Yani teşbih hata olmasın. Ters taraftan örnek vereceğim. Kabil Habil'i öldürmüş biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. Şaşırıp kalıyor. Ne yapacağım bunu diyor şimdi ben. Öldü. Yani defnetmeyi bilemiyor. Akledemiyor. Defnetmeyi akledemiyor. Sonra bir karga geliyor. Ölü bir kargayı işte gagasıyla kazıyor, kazıyor, kazıyor toprağı ve onun içerisinde kakalıyor, itiyor. Ve üstünü örtüyor. Pişman şaşırıyor. Aa, ya şu karga kadar da olamadım diyor. Yani Cenab-ı Hak mahlukatını o katile, ilk katile ilham kaynağı yapıyor. Aklına gelmiyor. Yani Direkt kıyaslanacak bir şey değil belki ama yani Cenab-ı Hak bize müsbet örneklerle ilham veriyor. Hani aklımıza gelmedi. Gelsin ya işte Süleyman Aleyhisselam'ı düşün. Ya gelsin ya Musa Aleyhisselam'ı düşün işte onun mucizesini düşün. Veya gemicilikte işte Nuh Aleyhisselam'ı düşün. Yani ilham oluyor bize. İlham. İlham veriyor Allah-u Teala. İlhamla da öte müşahhas örnek gösteriyor. Böyle oldu diyor. Böyle oldu diye. Yani doğrudan teşvik ettiği gibi bilme, sanata, teknolojiye dolaylı da o olayı, yaşanmış olayı anlataraktan da velev ki mucize olsa da, velev ki mucizenin aynısını yapamasak da yapamayız. Ama benzerlerini, numunelerini küçük çapta yapabileceğimize daha doğrusu kanaatimizin gelmesini sağlıyor Allah-u Teala. Bu nazarla Kur'an taranmış olsa, bu nazarla Kur'an taranmış olsa, Kur'an-ı Kerim bitmez, tükenmez bir teknoloji kitabıdır. Bitmez, tükenmez bir sanayi kitabıdır. Bitmez, tükenmez bir bilim kitabıdır. Ama o nazarla bakacak, o nazarla bakacak. Çünkü algıda seçicilik diye bir şey vardır. Yani ne ararsan onu bulursun. Dolayısıyla bu nazarla bakıldığında Kur'an-ı Azimüşşan muazzam bir yani medeniyet noktasında, müsbet manada medeniyet noktasında bizim her meselede olduğu gibi rehberimiz. İşte diyor sarsılmayan böyle bir kaynağımız var. Birinci kuvvet bu. Yani maddi olaraktan elimizde Allah'ın, Rabbimizin muazzam bir hazinesi duruyor. Muazzam hazinesi duruyor. Ve araştırılmayı duruyor. Gerçi ecdat çok araştırmış, ayrı mesele. Çok şeyleri bulmuş. Hainler hırsızladılar. Kendi ilerlemelerinde basamak yaptılar. Bize daha sonra Avrupa'nın keşifleri, Avrupa kaşifleri olaraktan önümüze sundular. Kakaladılar yani tabiri caizse. Biz de şimdi onların malıymış gibi alıyoruz. Onların malıymış gibi alıyoruz. Halbuki yani asırlarca bilim dünyasında Müslüman kaşiflerin olağanüstü katkıları var. Ama bu katkı hala bakir yine de. Bekliyor. Bunu söylüyor haşiyede Hazreti Üstad. Yani Musa Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Davut Aleyhisselam mesela. Davut Aleyhisselam'ın mucizesi olarak bize neyi söylüyor? Demiri alırmış mübarek, elinde böyle sakız şey yapar gibi oynar, böyle istediği şekli verirmiş. Mucize. Ve elennâ lehul hadid. Hamur gibi işliyor demiri. Yani bize ne diyor? Evet belki ben elime alıp da hamuru böyle işleyemem ama hamur demir işlenebilir. İstediğin şekli verebilirsin. İşlediğin zaman da sen galip gelirsin. Çünkü orada Ve enzelnel hadide fihi be'sün şedidun ve menafi'ü linnâs. Onda bir güç ve insanlar için büyük fayda vardır diyor Allah-u Teala. Yani demirde. Dolayısıyla bugün işte demir dünyanın her şeyine hakim. Demir işletmesi. Ya şunlar bile evet ahşap ama sonuçta demirden mamul veya işte türevlerinin şeyiyle biçiliyor, yontuluyor, şu oluyor. Her şeye bakıyorsun bir noktada gelip oraya dayanıyor. Evet, Yusuf Aleyhisselam'ın işte saati bulması, zaman ölç. Yusuf Aleyhisselam'a kadar zamanı ölçme diye bir kavram beşeriyette yok. İlk defa insanlık dünyasına zamanı ölçme, yani saat kavramı Yusuf Aleyhisselam'la girmiş oluyor. İlk defa gemi kavramı Nuh Aleyhisselam'la girmiş oluyor. Evet. Evet. İşte buna kıyas eden, yani bu örneklere kıyas eden Kur'an her cihetle beşeri maddi manevi terakkiyata, hem maddi hem manevi ilerlemeye sevk etmek için ders veriyor. Üstadı kül olduğunu ispat ediyor. Yani her yönüyle mükemmel, tam bir üstad olduğunu Kur'an bize gösteriyor. Yani Kur'an bizim sadece manevi mürşidimiz değil. Yani ahlaklı olun, doğru söyleyin, işte yalan söylemeyin, zinaya yaklaşmayın, hırsızlık yapmayın. Yani nefislerimizi terbiye manasında, aklımızı, kalbimizi, ruhumuzu terbiye manasında bir mürşidimiz değil, aynı zamanda maddi de mürşidimiz. Maddi de üstadımız. Maddi olarak da ustabaşımız teşbihte tanınması. O yönden de bizim rehberimiz. Hem manevi hem maddi. Yani bir takım nasihatların yer almış olduğu dini bir kitap değil Kur'an-ı Kerim. Her şeyimiz. Ve hususen de tabii bu konumuz itibariyle maddi de rehberimiz olmuş oluyor. Burada bırakalım, işte kaldığımız yerde haftaya devam ederiz inşallah. Bir hürmetil Fatiha ve salavat.
Ağzımıza sağlık inşallah.
Amin. Amin inşallah.